Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. iki bin liralık bir bakiyemiz var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik. İlk elden bir selamun aleyküm bir sıfır beş ile karşılandık. Tabloya bakıyorum. Güzel bir sürü pembe görüyorum. Umarım biz de bir tanesini yakalarız abi. Hadi bakalım. Şöyle uçaktaki yerimizi bir alalım. Hop, burayı çektik bir anda. Uçaktaki yerimizi aldık. Uçmaya hazırız. Seni yüz elli de alırım abicim. iki bin yüz otuz yedi lira olur kasam. Çok da güzel bir başlangıç yaptık diyebiliriz. iki bin kırk üç vardı. yüz lira gibi bir kar ile başladık. sekiz x'e gitti uçağımız. Güzel, pişman değiliz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Haydi bakalım. Şimdi, şimdi ne yapar? Gelir mi bir mor? Şurayı iki x'e zorlayacağım. Burayı zorladım, aldım. Güzel. Burada dört x daha alır. Ay, yetişemedim. dört x daha alırım diyecektim. Tam dört sıfır üçte gitti. iki yüz lirada tak basacaktım oraya. Koyacaktık cebe. Sıkıntı yok. Devam. Şimdi mavi gelebilir. Evet, bir sıfır. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi bu el ne yapar? Şu seriyi bozmazsa birazcık geçmişe bakalım. Hmm. Tamam, burayı riske edebilirim şu an. iki x okey buraya. Bu el pembe gelebilir. Bu el bir pembe gelebilir. Güzel, yolu yarıladık. üç yüz liramız oldu. altı on altıda gitti. Kötü. Sıkıntı yok. üç yüz alsaydık iki buçuğa yaklaşacaktık. Problem mi değil. Moralimizi bozmaya değmez. Temkinli oynayacağız. Sakin oynayacağız. Şurayı bir aldık. İkisinin parasını çıkardığım an basarım oraya. Tamam. iki de gitti. Şurayı bir yüz yetmiş beşe çıkardım bir anda. Şu an kar ile oynuyoruz. İyi durumdayız. Bu ele dikkat etmem lazım. iki yüz yirmi beş lira gördüğüm an basarım. Aynen bu şekil olduğu gibi. İkisinin parasını çıkardım. Şimdi burayı birazcık riske edebilirim. Buraya bastım iki bin üç yüz. Çok gideceğini düşünmediğim için bastım açıkçası. İyi de yapmışız. üç otuz birde düştü uçağımız. Güzel. iki bin üç yüz lira olduk abi. üç yüz liralık bir karımız söz konusu şu an için.
Bu ele dikkat. iki yüz yirmi beş gördüğüm an basarım. Harika gidiyoruz abi. doksan lira da buraya basarım. iki bin dört yüz olurum. Yüzer yüzer ufak ufak katlıyoruz abi. Kar cebe yakışır. Bunu her videoda dile getiriyorum. Benim oyun tarzım bu şekilde arkadaşlar. Orada avantajı gördüğüm an, bana yeter dediğim an o tuşa basıyorum abi. Karımı alıp kasama ekliyorum. Bu el mavi gelebilir. iki yüz yirmi beşe kadar uçsun, kafidir. Teşekkür ederim. Mesela burayı aldım. iki bin beş yüz olduk bile. Gördüğünüz gibi yüz lira yüz lira yüz lira yüz lira ufak ufak gidiyoruz abi. iki bin beş yüz olduk bile. iki binle başladık. beş otuz üçte de gitti. Çünkü ben kendimi biliyorum. Burayı ben bıraksam on x'ten aşağıya basmam. <clears throat> O yüzden karı gördüğüm an basıyorum. Bu ele biraz seri davranacağım. Oy işte bak. Bunlar hep engin tecrübe dostlar. kırk lira kar oldu. Gene kar. Kaybetmekten iyidir abi. Şurayı iki yüz yirmi beşe kadar uç lütfen. Teşekkür ederim. Çok tatlısın. Burayı üç x'e zorlayacağım. Arkadaşlar. yüz elli de basarım. Gel abi sen de kasaya. iki bin yedi yüz olurum. Mükemmel. Mükemmel gidiyoruz abi. iki binle başladık. yedi yüz lira karımızı cebe koyduk. Çünkü neden? Ben basarım abi. Bu oyunda bu bahisi bozdur tuşuna basan bu oyunda kazanır. Demedi demeyin. Böyle dikkat etmem gerekebilir. iki yüz yirmi beşi gördüğüm an basarım. bir kırk beş. Güle güle. Ben ikisinin parasını kurtardıktan sonra istediğin yere gidebilirsin dayı. Hiç sıkıntı yok. Şimdi riske girerim ama biraz. Bir tık riske girerim şu an. Kasam da iyi durumda. Yapma be. Tabloya istinaden girdim. Bir mavi mor, hani bir tane maviden sonra mor veriyor genelde diye. Bir tık riske girdim. Girmeye de bilirdim ama denemek istedim. Sıkıntı yok. Hala karla oynuyorum. Hala kötü değiliz. Yapma be. bir doksan beş. Bu bir tık kötü oldu ama. İşin aslını söylemek gerekirse. Tamam, gene karımla oynuyorum. Hiçbir sıkıntı yok abi. bir on sekiz çok tatlı oldu bu. Tamam, şu dört elde yedi yüz liramızı aldı bizden. Sıkıntı yok. Yani şuradaki iki tane riskim tamamen tablodan kaynaklıydı yani. Oy, bir tane daha bir on sekiz. Ne yapıyorsun lan? beş mavi oldu ha. Yeter. Şimdi bir pembe zamanı.
Şimdi bir pembe zamanı abi. Devam et oğlum. dört x'te buraya bastım. Burayı çok riske etmek istemedim çünkü kasamı kâra geçirdi. on x'te de buraya aldım. iki bin sekiz yüz oldum tekrardan. on x. Zorlamadım abi. Zorlamak istemedim. on x bana yeter, bastım. Çünkü bu el yani beş maviden sonra bir pembe geleceğini tahmin ettim yani. Ama bıraksaydık da gidermişiz. elli x oldu. Nice. Şurada bir altmış sekiz var. Geçer mi? Geçmedi. Ama bayağı yaklaştı. iki bin sekiz yüz on altı lirayız. Çok güzel abi.